FINVER, Fındıkta Verim ve Kaliteyi Arttırma Projesi. Sayın Bakanımız Doktor Mehmet Hilmi Güler'in talimatıyla başlattığımız bir proje. Bilindiği üzere Ordu ilinin 227 bin hektar fındık arazisi var ve bu arazi Ordu ilindeki tarım alanlarının %87'sine tekabül ediyor. Yani fındık bizim bölgemizde her yıl yaklaşık 2,5-3 milyar dolar gibi ihracat getirisi olan çok değerli bir ürün. Dolayısıyla hem ülkemiz için hem de ilimiz için son derece önemli olan bu üründe fındıkta verim ve kaliteyi arttırmak üzere bir proje başlattık.
Fındıkta Verimlilik Projesi ile birlikte bahçelerimizi fındık bahçe sahiplerinden kiralıyoruz. 5 yıl boyunca bakım onarımını ve ilaçlanması, gübrelemesi tüm bakımlarını yapıp fındık hasadına dahil her türlü bakımını sağlıyoruz. Bu yaptığımız çalışmalarla ana amacımızın fındığın verimliliğini arttırarak bölge halkına hem örnek bir model hem de Türkiye'de yeni çığır açan bir tarım modeli ortaya koymuş bulunuyoruz. Bölgemize, yöremize ve Türkiye'mize hayırlı olsun diyorum.
Bu sayede burada bahçesine bakamayan ya da il dışında olan, bir şekilde bahçesiyle ilgilenemeyen verimsiz bahçeleri verimli hale getirmek hedefimiz. Bu anlamda da biz profesyonel ekip oluşturduk. Başlarında ziraat mühendislerimiz var. Aynı zamanda Tarım İl Müdürlüğümüz, Tarım Daire Başkanlığımız ortak olarak oradaki profesyonel mühendislerle beraber yol alıyoruz.
20 seneden beri ben bakıyorum bahçeye. Buranın sahibi Samsun'da duruyor. Büyükşehir'e verdik, memnunuz. Güzel bahçe yapıyorlar. Büyükşehir Belediyesi'nin bu projesinden herkesin yararlanmasını istiyorum. Herkese faydası olur.
Fındık verimliliği projemizle alakalı bilgi almak isteyenler Ordu Büyükşehir Belediyesi iştiraki olan Orta AŞ'ye başvurabilirler.